Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan ve Melet Irmağı'nı bir cazibe merkezi haline getirecek olan çalışmaları yerinde inceleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Melet Irmağı'nda gerçekleştirdiğimiz çalışmalar inşallah yaza yetişecek ve Ordu için çok güzel bir turistik bölge haline gelecek, dedi.
Melet Irmağı ve Civil etrafında bugün yerinde incelemeler yapıyoruz. Ee, yaptığımız çalışmaları yerinde görüm istedim. Ee, burası inşallah yaza yetişecek ve çok güzel bir e, gezinti alanı, aynı zamanda turistik bir bölge haline geliyor. Ee, tekneler e, ırmağın içine kadar girecek. Aynı zamanda balık tutma yerleri yapıyoruz. Çünkü burayı temizledik. Eski çöplük alanıydı burası. Burası artık e, yabani kuşların e, ve balıkların e, içeri girdiği ve yaşamı birlikte paylaştığımız çok güzel bir yer olacak. Şimdi onun yerinde incelemesini yaptık. Çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Büyük de bir çalışma, çok geniş kapsamlı bir çalışma. Ee, ve şurada bir ada yaptık, ufak bir ada. Doğal e, yapısına uygun olarak. Orada da e, buraya bir çeşni, çeşni katsın istedik. E, şimdi hem Civil'de hem Melet'te bu güzel çalışmalar Ordu'ya yeni bir katma değer katacak. Ve aynı zamanda da e, çağdaş şehircilik anlamında çevreyle uyum açısından da büyük bir avantaj sağlayacak bölgemize. Kolay gelsin. Merhaba. Evet. Arkadaşlara selam söyle. Çok güzel olacak. Geldin mi?